Deplasmanda net bir skor. Maçla ilgili bir görüşlerinizi alabilir miyim?
Öncelikle size teşekkür ediyorum. Ankara'dan çıkıp geliyorsunuz. Bu takıma değer veriyorsunuz. Bu bizim için çok önemli. Çünkü her zaman söylüyorum, basının da desteği önemli. Oyuncular bunu hissediyor, emin olun. Onun için teşekkür ediyorum. Maç anlamında Kastamonu 2 haftadır kazanan, hatta Ankaragücü'nün ilk 3 haftasında kaybettiği takımları yenen bir takım. Ve 2-3 haftadır da sistemli bir oynayan bir takım. Bu anlamda ciddi ciddi aldığımız bir maçtı açıkçası. Zaten bizden üst sıralardaydı. 3 puan üstümüzdeydi. Oyunun sıkı geçeceğini tahmin ediyorduk. Sert geçeceğini biliyorduk. Buranın zemini de birazcık bizim oyunumuzu da birazcık etkiledi açıkçası. Yani işin gerçeği oyuncularım da ben de çok oyunun anlamında, oyun kalitesi anlamında çok mutlu değiliz ama önemli olan bu maçlardan 3 puanla çıkabilmek. En azından oyun mücadelesi, oyunun içerisinde yaptıkları mücadele anlamında bu maçı hak edecek bir tavır sergilediler.
Efe maçtayım şu anda ya. Şeyde Kastamonu.
Dediğim gibi zemin birazcık kaygan ya da yumuşak bir zemin olmasaydı birazcık daha farklı bir oyun çıkartabilirdik. Çünkü bizim pas oyunumuz fazla bu oyunda çıkmadı. Genel anlamda da oyuncularımızı kutluyoruz. Ama lig devam ediyor. İnşallah ilk yarıda istediğimiz hedeflere ulaşacağız.
Hocam,
Mervan durum nasıl hocam?
Mervan bir darbe aldı. Yarın kontrol yapacak. Ondan sonra aynı zamanda Yusuf Emre Gültekin de aynı şekilde. Yarın kontrollerini yapacağız. Ondan sonra ne olacağını görebiliriz.
hocam taraftar için ne söylemek istersin?
Yani bu hep söylüyorum.
Muhteşemlerdi bugün.
Bugün güzel bir destek geldi hocam.
Bugün adeta evimizde gibi oynadık hocam.
Yani şimdi 3,5-4 saatlik bir yoldan buraya geliyorlar. Belki çevre illerden geliyorlar. Ankaragücü'nün taraftarı her yerde. Bu anlamda onların desteğini hep hissediyoruz biz. Hep diyorum yavaş yavaş onlar da bu işin içine katıldıktan sonra burada çok daha farklı işler olacağını düşünüyorum. O kolay bir süreç değil. İnişler çıkışlar olacak. Bu konuda herkes çok sabırlı olması gerekiyor. Sonuçta kulübün yaşadığı durumu herkes biliyor. Bunu tekrar tekrar benim anlatmama da gerek yok. Burada bir mücadele var. Taraftarın en iyi yapacağı işte bizi desteklemek. Bunu da çok iyi şekilde bugün de yerine getirdiler. Bizi çok ayakta tutuyorlar. Onlara da çok fazlasıyla teşekkür ediyorum. Onlara da armağan olsun galibiyet.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun.
Sağ olun.
Ben teşekkür